Nasıl ki vücudumuzda bir mikrop olduğu zaman benim vücudumda yüz trilyon hücre var. Bu hücreler bana aitti ama bazılarına mikrop bulaştığı için ne yapıyoruz? Hastaneye gidiyoruz. Hastane doktor ne veriyor bize? İlaç veriyor. Verdiği ilaç ne yapıyor? O vücudundan mikrobu öldürüyor, çürütüyor. Yani etkisiz hale getiriyor. Daha sonra vücut onu bir şekilde dışarı atıyor veya kalıyor vücudun bir yerinde. Etkisiz olduğu için zararı yok. Ha, işte toplum içerisindeki bazı mikrop türlü, türlü insanların da beden bulmuş halini e, şu anda ekranda izliyorsunuz. İşte bunların kesinlikle öldürülmeleri lazım. Allah temiz topluma helak etmez. Allah temiz topluma rahmet verir, bereket verir. Bu İslam'a göre de dinen de Allah'ın katında da uygundur. Yani bir mikrop türlü ahlakı bozulmuş insanların düzülme, düzelme ihtimalinin olmayan insanların kesinlikle öldürülmeleri gerekir. Onları cezaevine atıp beslemek o mikrobu beslemektir. Onu beslemeye gerek yok. Onu kesinlikle öldürülmesi, yani yok edilmeleri kesinlikle farzdır. Bu İslam'a uygun.